Herkese selam, hoş geldiniz. Kolay ve pratik yemek tarifleri kanalımıza. Bugün sizlere nefis bir akşam yemeği yapacağız. on dakikada hazırlayabileceksiniz. Hem aile bireylerinize hem misafirlerinize, akrabalarınıza sunabileceğiniz kolay ve pratik bir lezzet olacak yine. Malzemelerimiz ise biz Arbella markasını kullandık. Arbella'nın Tagliatelle diye bir e, gurme bir makarnası. Gördüğünüz gibi. Çoğunuz da belki evde yapmışsınızdır ama bizim yapacağımız bu tarifi gerçekten çok beğeneceksiniz, hoşunuza gidecek. beş adet domatesimiz var, rendeden geçirdik. iki adet sivri biber, tatlı sivri biber tabi bu. Tereyağı, tuz, kıyma ve zeytinyağımız var. Evinizde kolaylıkla bulunan malzemelerden de yapabileceksiniz. Videomuza geçerken de her hafta yeni yemek tarifleri yayınlıyoruz. Ee, kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız her hafta yeni lezzetlerle de karşınızda oluruz. Hemen yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tenceremizi suyumuz fokur fokur kaynadı. iki tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ediyoruz öncelikli olarak. Biraz da zeytinyağı koyacağız. Lütfen adım adım gidin. Çünkü püf noktalar e, hep küçük adımlarda gizli. Şimdi makarnamızı da ilave edip haşlayacağız önce. Çok lezzetli oldu. Ee, evde mutlaka deneyin ve yapın. Gerçekten çok seveceksiniz, çok beğeneceksiniz. Sofraya gelmesiyle de e, yemeğin bitmesi bir olacak inanın. Evet, makarnamızı önce haşlayacağız. Ee, bu makarnanın özelliği yumurtalı olması ve daha uzun gördüğünüz gibi. Gerçekten de diğer birçok makarnaya göre daha lezzetli geldi bize. Ee, karar tabii ki sizin. Evde yapınca göreceksiniz bunu. Önce makarnamız güzelce bir haşlayalım. Evet, makarnamız haşlanıyor gördüğünüz gibi. Makarnamız haşlanırken de hemen sosunu yapacağız. Bize zamanı değerlendirelim. on dakika içerisinde dediğim gibi maksimum yemeğiniz hazır olmuş olacak. Tereyağımızı attık. Erimesini bekleyeceğiz hemen. Evet, tereyağımız eridi. Şimdi kıymamızı da koyacağız içerisine. Kıymamız da şöyle güzel bir şekilde kavrulsun.
Oh, mis gibi kokular bakın gelmeye başladı. Evet, e, kıymamız da kavruldu gördüğünüz gibi. Tereyağımızla birlikte. Hemen e, sivri biberlerimizi de içerisine atıyoruz. Tatlı biber bu. iki adet sosumuza ilave ediyoruz. Gerçekten e, hepsi ayrı bir tat, ayrı bir zevk, e, lezzet verecek. Şimdi hemen domates sosumuzu da ilave ediyoruz. Oh, sos bakın hareketlenmeye başladı. Domates sosuyla birlikte güzelce karıştıralım. Yani içimizden bir ses, efsane olacak bu yemek. Gerçekten yapan, yapanın yani vazgeçemeyeceği bir akşam yemeği olacağını iddia ediyoruz. Biraz daha tuz ilave ettik. Bir tatlı kaşığı kadar. Kapağını kapattık. Altını da açtık. Sosumuzda böyle bir pişmesini bekliyoruz. Evet dostlar, bakın makarnanın güzelliğine bakın. Yani ununun kalitesini görüyorsunuz. Biz gerçekten çok beğendik. Çok güzel. E, lezzeti de zaten veren makarnanın kaliteli oluşu da önemli. Tabii başka kaliteli makarnalarımız da var. Onlar da güzel. Dönem dönem yapıyoruz zaten onlarla da. Sosumuz da hemen hemen hazır olmaya yakın. Onu da güzelce bir karıştıralım hemen. Evet, makarnamız haşlandı. Şimdi süzeceğiz hemen. Evet dostlar, şimdi sosumuzun içerisine makarnamızı koyacağız. Şunu da yapabilirsiniz bu aşamada. Yani makarnayı bu şekilde alıp tabağa koyup sosu üzerine de ilave edebilirsiniz ama biz böyle hani sosun tamamıyla karışmasını istiyoruz. Ee, daha güzel oluyor çünkü. Öyle de yapabilirsiniz. Yani makarnanın üzerine de sosu koyabilirsiniz. Bizim gibi deneyip bu şekilde de sosla makarnayı tamamen birbiriyle karıştırabilirsiniz. Buradaki seçimi size bırakıyorum. Ee, biz böyle seviyoruz. Böyle hoşumuza gitti. Güzelce bir karıştırıyoruz. Daha sonra da servis tabağımıza alacağız hemen çünkü. Evet, e, karıştırdık makarnamızı. Hemen servis tabağımıza da alıyoruz. Gerçekten çok lezzetli gözüküyor. Nefis görünüyor. Hemen tadına da bakacağız zaten. Hepimizin ellerine sağlık diyelim.
Evet, makarnamızı servis tabağımıza da aldık. Hemen şimdi e, tadım kısmına da geçiyorum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Evet, bunun gelmesi de şöyle dolayarak alayım. Evet, alamadık. Evet, şöyle bir tadına hemen bakacağım. Gerçekten zor makarnayı almakta. Dostlar, efsane olmuş. Gerçekten çok güzel. Sosunun tadı müthiş yapmış makarnayı. Farklı bir lezzete çevirmiş. Mutlaka evde deneyin. Bakın çok iddialı söylüyorum. Mutlaka deneyin. Aynı bu şekilde çok seveceksiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız her hafta yeni yemek tarifleriyle de karşınızda oluruz. Bizi izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Ee, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.